Arkadaşlar selam aleyküm. Gördüğünüz gibi beklenen an geldi, kar şu anda yağıyor. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bir de çobanı işi bitmek üzeredir.
Evet, beklenen kar geldi. Yurdumun dört bir yanı olmasa da birçok bölgesine kar yağdı. Yani dışarı çıkmanıza gerek yok zaten. Instagram storylerinden görmüşsünüzdür mutlaka. Storylerde karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım gibi şarkılardan
Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
veya kar yağar kar üstüne, derdim var der üstüne gibi kar temalı şarkılardan anlamalıydık.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Aman ey.
Ülkece karın tadını dibine kadar çıkartıyoruz.
Heh, şimdi videodayız.
Heh, elinde kar var ha.
Ha. Bu, bu, burası neresi?
Burası Mahmanın dağı.
Mahmanın, Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne. <laughs> He? Hamza.
Şimdi bizim ülkede mizahşör tükenmez. Soğuk havaları fırsat bilip o meşhur replik şu anda hepimizin arasında dolanıyor. Kabul edelim. Hangi replik mi? Gelsin.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Tabii bu karın yağmasıyla birlikte benim vatandaşımda biraz mutluluk hormonu salgılandı böyle. Serotonin bol bol salgılanıyor şu an. E, haliyle ülkemin vatandaşının mizah seviyesi bir anda iki katına çıktı. E tabi yerlerin buzlanmasıyla birlikte ülkemin atletik gençleri sokaklar arası olimpiyatlar düzenleyerek o muhteşem hünerlerini gösteriyorlar.
Yürü. Aa, gidiyor lan.
Yavaş yavaş abi hayranlara sokaktasın.
Tabi bu kış sporlarında konu Türkiye olduğu için güvenlik önlemleri yetersiz. Türkiye Kış Olimpiyatları kızakla kayma branşında maalesef çok yersiz bir kaza gerçekleşti. Gelsin.
Başlattı mı?
Şimdi o karın yağması, o karın beyazlığı böyle insanları ferahlatır dedik. Mutluluk hormonu salgılar dedik. Ancak ben ve tescilli deli arkadaşlarıma bunlar sıradan bir gün. Biz her gün böyleydik. Gelsin.
Hani böyle dışarıda kar yağsın, pencere kenarına geçeyim, koltuğumu çekeyim, oturayım, yanıma kahvemi alayım, elime kitabımı alayım, oh mis diyebilirsiniz ama burası Türkiye. Bu kadar soğuk olma Türkiye'm. Faturaları sen ödemiyorsun. Vallahi bana kalırsa bu soğuk olayında en iyisini ayılar yapıyor. Adamlar kışın yatıyor, yazın geziyor dolaşıyor. Şimdi bakın, kış lastiği yok. Zincir zaten yok. Bilinç hiç yok. E tuz yollarda zaten hiç yok. Ama yurdumun insanının kocaman yardımlaşacak bir yüreği var. Tabi bu bembeyaz ortamda çiftlerin romantiklik seviyesi de artıyor aynı zamanda. Şimdi birazdan o tatlı minik bir çift gelecek size. Çok güzel kartopu oynuyorlar. Gelsin o minik tatlı çift.
Meydana gel, yüzün görem, elin.
Seninle şöyle olabilirdik zalimin kızı. Şimdi videonun başlığı yurdum insanının kar ile imtihanıydı. Birazdan gelecek videoda bizim imtihanlarımızdan biri. Türkiye'nin haber kanallarının birinde yağan karın boyu ölçülecek. Ama böyle ölçüş yok. Gelsin.
Aşağı yukarı dört parmak değil mi Kemal abi?
Evet. Hemen şöyle gösterelim.
Dört parmak kar var.
Ee, Barış abiden rica edeyim.
Altta zaten.
Şöyle hemen gösterelim. Yani evet, hemen hemen dört parmak gibi yani.
E tabi bu zorlu kış şartlarında Türk polisi mevzulara gerektiği gibi hızlıca gidiyor.
Gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim, ben o sözden caydım.
Ulan dışarıda Sibirya soğukları, kar zaten diz boyunda, yerler buz pisti. Neymiş, kurye benim yemeğimi getirmedi. Ulan ayı, bir günde açlıktan ölmezsin. Şu havalarda şu adamları salın be.
Kardeşim valla pakete gidemiyoruz. Şu an yol kapalı, gidemiyoruz, anlayacağın. Paketi veremiyoruz. Bak ah, araç kaydı geliyor, arabaya çarp, motora çarpacak. Bak gördün mü bak. Ah. Ah gördün. Gördün işte. Şu an yol
Siktir lan şimdi küfür edeceğim he.
Siktir lan şimdi küfür edeceğim ya.
Tabi kar yağışının vazgeçilmezi kardan adamlardır. Bu eserler özellikle bizim ülkede coşkulu ve sanatsal geçer. Şimdi bu eserlere baktığın zaman ülke hakikaten heykeltıraş sanatkar kaynıyor diyorsun. Ama şimdi bu kardan adamla yapılan bu eserler karşılaştırılınca hangisi heykeltıraş hangisi değil insan bir şaşırıyor. Ha tabi de şu var, bizim atarlı ergen Türk kızlarının kardan adam olur ama senden adam olmaz ha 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 <laughs> diye laf yapıştırdığını sandığı Türk kültürümüzde kardan adamın ne kadar önemli olduğunu göstergesidir.
Köyde o kadar çok bekar erkek var ki nasip açar dediler, kardan gelin yapıp duvağını açtılar.
Şanslar açılır belki, <laughs> tahtlar, bahtlar açılır diye.
Şimdi gelelim kar yağışının en keyifli kısmına. Kabul edelim ki herkes kar yağışını kar topu oynamak için bekliyor. Hele ki bazılarımız var ki özellikle bizim mahallede vardı böyle iki üç tane ibiş. Kar topunun içine böyle taş koyardı. Pezevenk sanki kar topu değil de şeytan taşlıyor. O kadar inanmış duruma. Tabi bu soğuk havalarda sokak hayvanlarını da unutmayalım. Onlara birer kap böyle köşeye bırakalım. Bu da böyle kamu spotu olsun burada. Ben Freud Fetih. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Aynı zamanda iyi ya da kötü geliştirilebilir yorumlar yapmayı da unutmazsınız inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben kaçtım.